Evet, biz işte yani çevremizle ilgilenmeliydik. Eskilerin ilgilenmeleri. Belki onlar ilgilenmişlerdir zavallılar. Tabii biz onların zamanında yaşamadığımız için onların meşakkatlerini bilmiyoruz. Ben dedelerimizi, Osmanlıları, ecdadımızı düşününce yani görüyorum ki ömürleri zavallıların mücadeleyle geçmiş, cihatla geçmiş. Anadolu'ya gelişleri cihat, Anadolu'daki yaşamları cihat, Balkanlara geçişleri cihat, mücadele, mücadele. Efendim rahat bırakılmamışlar. Haçlı seferleri gelmiş, onlar Haçlı seferlerine karşı direnmişler derken Allah Müslümanlara yardım etmiş. Avusturya'ya, Almanya'ya kadar Müslümanlar ilerlemişler ihlasları olduğu müddetçe, gayretleri olduğu zaman ve tabii her şeyi de ona göre yapmışlar. Mesela Fatih Sultan Mehmet Han'ı düşünüyorum. Evet, İstanbul'u almış ama İstanbul'un alınması o küçük bir olay değil. Teknolojik bir başarının da sonucu, yani imanın ve zamanın fenninin, teknolojisinin bir zaferi. Zamanın teknolojisini en güzel şeyleriyle, boyutlarıyla her yönden, askeri yönden, efendim topların dökülmesi, efendim kalelerin yapılması, Çanakkale ve İstanbul boğazlarının kesilmesi, havan topunun icadı, efendim Haliç'in önüne zincir yapılmışsa Dolmabahçe'den efendim gemilerin kızaklar üstünde Haliç'e indirilmesi, her şey harika. Yani hiçbir şeyi ihmal etmemişler. Ama biz sonradan işte ne olmuşsa belki bu mücadeleler karşı taraf kuvvetlendiği için bizim ihmalimizden değil de bizim aleyhimize dönmüş. Neticede bir kusur bizim ihmalimiz. Bizim bunları güzelce anlatmamız lazım. Bu tezadı ortadan kaldırmamız lazım. Bütün ilimlerde en ileri, efendim, sınıfın en çalışkan talebesi, fizik 10, kimya 10, matematik 10, bütün bilgiler 10, 10, 10, efendim, öteki tam din, iman, inanç, ahlak konusuna geldiği zaman 0, 0, 0, 0. Yani 3-4 tane ders 0, 0, 0. O zaman bu çocuk sınıfta kalır. Bir dahaki senede 0 sınıfta kalır. Okuldan atılır. Efendim her şey olur. Bunların yaptığı bu. Bunları bu tezattan kurtarmamız lazım. Bütün insanlığı. Yani Japonya, aman Japon mucizesi olmuş. Mucize denmez bir kere. Efendim Japon kalkınması olmuş. Olmuş ama ne olmuş? Hala güneşe tapıyorlar. Hala efendim kimisi Buda'ya tapıyor. Kimisi efendim olmadık şeylere tapıyor. Amerika şu kadar ileri gitmiş, İngiltere bu kadar ileri gitmiş. Ama ne olmuş? Hala yanlış inanç içindeler.
Birkaç tane tek tük böyle doğru inançlı olanlar var ama kuvvetli bir reaksiyon da var, teşkilatlar da var, menfaatlerini elden kaçırmamak isteyen insanlar da var. Ne olsun? Biz de Allah'ın dinine yardım etmeye çalışacağız. Dileriz ki Allah-u Teala Hazretleri bizim çalışmalarımızı hayırlı eyler, verimli eyler. Bizim elimizden nice insanlar imana gelir, İslam'ı öğrenir, hidayete erer. Dünyalar ahiretleri kurtulur, mamur olurlar. İki cihan saadetine ererler. Onların saadete erdiğini bizim ikazlarımızla, çalışmalarımızla saadete erdiğini duymak da bizi tabii mutlu eder.